Hobi Denizi'nden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dört yapraklı yonca motifine benzeyen kare motif içerisinde dört, dört tane yaprağı olan yonca çiçeğine benzeyen battaniye yapımında kullanabileceğimiz yastık, paspas, çanta motifi olarak kullanabileceğimiz güzel çiçekli bir motifin yapılışını göstermek istiyorum. Ben kırmızı ve sarı renkli iki renkli yünden gösterdim. Şimdi mavi ve sarı renkli yünden yapılışını göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, bunun için dokuz tane zincir çekeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi motifimizin başlangıcı için çektiğimiz dokuz zincirden sonrasında yuvarlak bir halka elde ediyoruz. İçine geçiriyoruz. bir, iki, üç zincir çekip burayı iki, üç, dört, bir, iki, üç ve beş tane dolgu yapıyorum. Şimdi bir, iki, üç, iki, üç, dört, bir, iki, üç, buraya batırıyorum. Çekiyorum. bir, iki, üç. İpliğimi doluyorum. Çekiyorum. Burayı da beş tane dolgu yapıyorum. üç, dört, beşinci dolguyu bu şekilde iki, üç, ipliğimizin üzerine almadan bu şekilde yapıyoruz. Şimdi bir tane daha çiçek motifi yapacağım. Yonca motifi. üç, iki, üç, dört, iki, üç ve şuraya bat-, batıyoruz. Bakın beş. Bakın. Bakın şimdi arkadaşlar. Dört yapraklı yonca motifimizin ileri süreçteki yapılışını göstermek istiyorum. bir, iki, üç zincir çekiyoruz burada. Sonrasında bir, iki kere doluyoruz. Bakın buraya batıyoruz. Bir kere de çıkarıyoruz. Bir kere daha çıkarıyoruz. Bunu çıkarmadan bırakıyoruz. Bir kere doluyoruz. Buraya batıyoruz. Bir kere çıkarıyoruz. Üç tane zincirimiz, zincirimiz oluyor. Bir kere doluyoruz. Bir kere batıyoruz. Bir kere çıkarıyoruz. Dört tane. Bir tane daha arkadaşlar. Bir kere batıyoruz. Bir kere çıkarıyoruz. Sonra tığımızda beş tane zincir. Hepsini birlikte çıkarıyoruz. Şimdi bir, iki ve üç zincir çekip burayı batıyoruz. Tekrardan bir, iki, üç zincir çekip burayı batıyoruz. Şimdi bir, iki, üç zincir çekip üzerine bir kere dolayıp yandaki deliğe batıp bir kere çıkarıp iki tane zincir tığımızda bırakıyoruz. İpimizi doluyoruz, batıyoruz, çekiyoruz, bir kere de çıkarıyoruz. Üç tane doluyoruz, batıyoruz, çıkarıyoruz ve dört. Bir kere daha Tığımızda beş tane zincir. Şimdi yavaşça çekerek hepsini bir araya toparlıyorum. Şimdi bir, iki, üç. Buraya batıyoruz. Tekrardan bir, iki, üç. Bu kısma batıyoruz. Şimdi yine aynı işlemi yapacağız. iki, üç. Bir kere doluyoruz. Batıyoruz. Çekiyoruz. Tığımızda iki tane oluşuyor. Doluyoruz. Sonuncu, dördüncü yoncamızın yaprağını yapıyorum. Dört tane oldu. Bir tane daha arkadaşlar. Dört tane de yapabilirsiniz. Böyle. Yine bir, iki ve üç çekip tam tepeye, tepe noktasına batıp, pardon ben de karıştırdım galiba. Pardon, buraya çekip batıp bir, iki, üç. Şimdi bu kısmı batıp sabitliyoruz. Bakın, dört yapraklı yoncamızın şu görmüş olduğunuz orta kısmı oluştu. Şimdi mavi renkli ipimi almak istiyorum. Evet arkadaşlar, dört yapraklı yonca motifimizin tam ortasındaki şu görmüş olduğunuz sarı kısmı bitirmiş bulunmaktayım. Şimdi kenarındaki kırmızı kare yapmak istiyorum. Bunun için örneğin bitirdiğimiz yerden bakın şurada ipliği kestim. Şu bitirdiğimiz yere tepesine batıyorum. Bir tane zincir çektim. Şimdi bir, iki, üç ve dört zincir çekip bakın arkadaşlar, tığıma bir kere dolayıp şu görmüş olduğunuz boşluğa dolayıp alttan geçirip buradan birazcık gevşek bırakıp şuradan tutup böyle sabitliyorum. Şimdi bir, iki tane zincir çekiyorum. Yine tutuyorum. Yine aynı alttan sabitliyorum. Yani gevşek bırakıyorum. Sabitliyorum. Bir kere daha. Böylelikle bakın şu kısım. Şimdi yine arkadaşlar dört zincir çekiyorum. Şu tepe kısmı batıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yine alıp bir kere arkadaşlar görmüş olduğunuz şu kısımda yine alttan deliğin içinden geçirip arkadan ipi parmağımla hafifçe gevşek bırakıp çıkarıp bir pardon bir iki zincir çekip bir kere ipliğimi dolayıp bir kere içinden geçiriyorum. Parmağımı sabit bırakıyorum. İpimi gevşetip çekiyorum. Bakın tekrar bir, iki, üç, dört. Şu görmüş olduğunuz en tepeye batıyorum, çekiyorum. Yine dört, bir, iki, üç, dört. Yine arkadaşlar ipimin üzerine, tığımın üzerine ipimi atıyorum. Alttan delikten geçiriyorum. bir, iki.
Sıkı yapmayın. Çok da gevşek bırakmayın. Göz kararı ve el kararı burada size yardımcı olacaktır. Yine dört zincir, tam tepeye dört zincir. Bakın arkadaşlar, son çizgiyi yapıyoruz. iki zincir, bir tane ipi doladık. Bakın bu şekilde. Şimdi şu köşeleri yapacağız. Son kısma geldik. Bunun için yine dört zincir, bir, iki, üç, dört zincir ve burayı sabitliyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi burada tığımızın üzerine ipimizi doluyoruz. Şu görmüş olduğunuz boşluğun içerisinden bir, iki kere de çıkarıyoruz. dört ya da beş dolgu uyguluyoruz burayı. üç, dört. Ezan okuyor arkadaşlar. Ben örgümü burada bırakıyorum. Ezan bitiminde tekrardan görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Ezan sonrası kaldığımız yerden işimize devam edelim. dört tane dolgu yapmıştım burayı. Şimdi bir, iki zincir çektim. Üstüne aldım. Yine karşı tarafa aynı boşluk içerisinde dört dolgu yapıyorum.
dört. Şimdi arkadaşlar şöyle bir, iki, sık zincir çekiyorum. bir, iki, sık zincir çektim. Şimdi yine şuradaki işlemi buraya uygulayacağız. Köşeleri yapacağız yani. Tığımın üzerine ipimi doladım. İçinden geçirdim. Ve dört tane dolgu yapacağım. bir, iki zincir, dört dolgu. bir, iki, bir, iki, sık, yani sık iğne çektim. Zincir dediysem kusura bakmayın. Üzerine aldım. Üçüncü köşeyi yapıyorum. dört. Bakın. Şimdi son ortası yonca çiçekli kare motif örneğimizin son köşesini, dördüncü köşesini yapıyorum. Bir, iki.
dört arkadaşlar. Şimdi iki burayı, iki de karşı tarafa sık iğne çekeceğim ve dört yapraklı yonca kare motifimiz bitmiş olacak. Son bitirme işlemini de şurada yapıp bu şekilde. Bakın arkadaşlar. İşte tersten bu şekilde görülüyor. Bununla böyle motifleri yapıp yan yana bir sürü renkli renkli birleştirip bebek battaniyesi yapabilirsiniz, yatak örtüsü yapabilirsiniz veya çanta yapabilirsiniz, yastık yapabilirsiniz. Aklınıza gelebilecek birçok örgü modelinde kullanabilirsiniz. Benden bu kadar. Umarım bu videom sizlere yararlı olmuştur. Videomu beğendiyseniz bir beğeni bırakmayı unutmayın. Tabii yorumlarınızı da esirgemeyin arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kolay gelsin diyorum öğrenmek isteyenlere.